3 vs 1 başlasın o zaman. Şu emülatörün botluğu olmasa üstümde kesin diyebilirim de.
Team match, let's go.
Bakalım ya. Alırız. Kendimize güvenmemiz lazım değil mi arkadaşlar? Şu bir.
The blue team has scored for the first time.
Hop. Hadi be. Canı bir ha onun. Canı bir. Biraz da buradan dolanalım. Bak nasıl pusuyor orada bak. Atladı. Anam.
Kill!
Ulan. Diablo. Diablo. 3 kişiler abi. Aynı anda araçlarlarsa var ya hiçbir şansım yok. Sen ne yapıyorsun la orada?
Nice shot!
Benim hatam. Sen ne yapıyorsun lan? Uzatmış kafayı oradan. Alırlar kafanı aslanım.
Reloading!
Sok onu içeri. Canım bir. Şerefsiz.
No mercy!
Gitti. Gitti gitti belli hadi. Sağ mı sol mu sağ mı sol mu? Bak bak. Bu var ya bu çok fena ya.
Expired!
İyi oynuyor. Hakkını vermek lazım. Yok mu bir DP Show? Hop. Yallah lobi. <laughs>
Cover me!
Allahu Akbar. Bok mu var rushlıyorsun öyle?
No mercy!
Haylaz. Diablo. O da gitti.
Nice shot!
Hop.
Target down!
11'e 6. Güzel güzel. 12.
Enemy down!
Hadi.
Abi niye çıkıyorsun ki? Bekle, elinde pompalı var. Bütün mermiyi yedin.
The blue team is about to win.
Hop. Sen nesin ya öyle? Yapıyoruz ya bu sporu aslanım. Abi en sevmediğim tak tak ya. Şuna bak. Bu ne yapıyor lan burada?
Reloading!
<laughs> Bak bak. Koluma ne oldu? Ay, iki kolsuz. Oh. Bu da bitti. Neyse neyse önemli değil. O silah geçti ki.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Anam ne yapıyorsun lan sen burada hayvan? Ya ne oldu? Elimde tak tak var, tak tak. Abi iki kişi bir anda bekliyorsunuz ya. Baba bak. Üçüncü de geldi. Yeter.
Yeter lan yeter! Yeter!
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Yeter. Hadi havaya geçtim.
No mercy!
Abi ben bu üçüne karşı nasıl alacağım ya? Zor. Gerçekten zor. Hadi hadi. Ulan haylaz bir dur dur. Hayvan. Niye vuramadım ya? Hadi hadi. Hop.
Blue team victory.
Bu da bitti. Şimdi bu maçı ben alırsam bitecek. 2-0. Onlar alırsa 3'e uzayacak. Hadi bakalım.
Team match, let's go.
Yargı başlasın kral. Şu bir. 3'e tamamlamamız yok mu?
The blue team has scored for the first time.
Şu 2.
Enemy down!
Yokmuş. Haylaz. Güzel vurdu çocuk. Helal olsun.
No mercy!
Ama bir yere kadar canım. Bu kadar da olmaz. Abi adamlar beni sıkıştırdı buraya ya. Çıkamıyorum ki buradan. Baba bak. <laughs>
Target down!
Yok mu yine bir üçlümüz?
Expired!
Hadi hadi. Aga be. Olmaz ki böyle. Nereye? Hemşerim. Gel buraya.
Target down!
Yine çıktı karşıma. Piç. Nereye gidiyorsun lan?
Dead!
İyi iyi. Bayağı iyi. Ama her iyi gibi bunun da bir sonu var.
Killed!
Haylazcığım bir durur musun artık? Olmaz ki böyle. Hadi hadi hadi.
Down!
Blood. Ya <laughs> oynuyorum ya ben bu oyunu. Onu vursaydım iyiydi be. Hadi.
Expired!
Çocuk oyunu silecek lan. <laughs> Vur kafaya. Haylaz haylaz. Çok şımarık çocuk ya. Yine geldi bak bak bak. Hop. Bu hikayede yanan ben oldum. Yılan ya.
The red team doesn't have a lot of time left.
Çocuğun kafası uçtu ya.
Target down!
Hadi hadi hadi. Abi nasıl ölmez ya?
Killed!
Yeter da. Baba yine drop shot atacak bak. Oğlum ne kadar beleşçi çocuksun sen ya. Hepsi kaya kaya geliyor var ya. Acaba mesaj mı yolluyorlar sana kayacağız diye. Çok ayıp.
Enemy down!
Abi çok güzel fırsattı be. Bak bak şerefsizlere bak ya. Bak.
Hain! Vatan haini!
Biliyordum ki. Üçü de aynı anda aynı yerdeler ya. Ama bu şerefsizliktir ya. Bak bak bak. Fake attı. Hadi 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 vur kafaya. Alacağım lan. Hadi. Abi hadi ya.
Half of the match is over, and
Bir bitmediniz amına koyayım.
Blue team victory.